Evet, hepinize merhaba, Galatasaray Kariyeri'nin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kulüp kadromuzu düzenledik, taktiklerimizi düzenledik. Ee, main taktik böyle, tamam mı? İkinci taktik böyle, üçüncü taktik de hücum. Böyle düzenledik arkadaşlar. Ee, bu işleri burada mesela. Şimdi bak, şimdi ben size bir on birimi kurayım. Shakhtar maçım var. Orkun Kökçü gelmiş takıma. Çok mutluyuz. Hmm. Oğlum şey nerede? Asuça yok. Ha, lisansı nasıl? Hayda, hayda, lisansı gitmiş. Otomatik seçi almıştım. Asunça'nın lisansını çıkartmamış aptallar. Ah, neyse. Orkun'u at. Şimdi yaptığım transferleri göstereceğim hemen. Kaan Ayhan geldi en son. En son size Bünyamin'e kadar göstermiştim. Kaan Ayhan geldi. Orkun geldi. Gökten Gürbüz. Bu çocuğun çok iyi oyuncu olacağına inanıyorum. Şu anlık kötü. Tamam, şu anlık. Daha yeni geldi. Ama Gökten Gürbüz bence artık bir şeyler yapacaktır. En son bir şey satılan oyuncumuz da yok. Mali durum bu şekil. otuz üç milyon euro maaş ödüyoruz. Ee, tamam, bu şekilde hazırız bence ya. Olimpi Mortan değil de Orkun. Kökçü geldi. Gayet bence hazırız maça. Mutluyuz. Ya şöyle bir şey var. Gökten Gürbüz kötü bile oynasa yüz yetmiş bin euroyu çöpe atmış olacağız. Ama bence Gökten gelişecek ve bize yani en kötüsünden on milyon euro falan getirebileceğine inanıyorum. Kulüp bu arada, aa, kulüp çalışanlarını göstermedim. Onları da geliştiriyoruz da. E, çünkü başarının yolu kulüp çalışanından geçiyor gerçekten. Necati ile Selçuk'la olacak iş değil yani. Kulüp çalışanları şu an Galatasaray'da gerçekte de çok yetersiz. Fatih Terim bu arada hala futbol direktörü. Oy hocam. Temiz golü saymayacaksın çünkü sen kahpesin çünkü. Brahim Rodriguez de ne güzel açmıştı ha. Oley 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 oley. Taraftar arkamızda gördüğünüz gibi.
Taraftar arkamızda. Mutluyuz. Biraz daha bağırın. Biraz daha. Kerem harikasın. Oley oley. Taraftar her zaman arkamızda. Bunu bize gösteriyorlar. Şimdi Avrupa'ya özel hemen. Emre Kılınç. Geri gitsin ya. Şu anda bir de yani maç var. Marsilya. Onu da bekliyoruz yani. We are the best Galatasaray. We are the best Galatasaray. We are the best Galatasaray. sıfır sıfır bitti. We are the best. <sighs> Şimdi fena da değildik. Orkun ilk maçına çıktı bu arada. İki gün sonra Alaves'le hazırlık maçı mı bu? Hmm. Bir dahaki Shakhtar maçına geçelim direkt ya. Çünkü Marsilya maçı da var. Hızlı bir şekilde bu bölümü çekmek istiyorum. Evet, hazırız Shakhtar maçına. Sonra da Karagümrük'te lige başlayacağız bu arada. Ya bizim striker'ımız Gustavo Assunção yok ki. Taktik bu orada bozuluyor zaten bir kere. Ya taktik orada harbiden bozuluyor ya. Assunçã'nın olmaması orada bir taktiği bozuyor. Hazır mıyız? Hazırız bence. We are the best. We are the best Galatasaray. Hadi bakalım. Bakalım taraftar bugün tribünde ne söyleyecek? Yanlış, yanlış beste. <laughs> Yanlış beste.
Morutan. İzliyoruz. Bakın arkadaşlar geliyor. Geliyor, beste geliyor. Lan hep biz olduk el sallayan. Yıkırsak da seyirci. Yürüyoruz sessiz ve kederli Nevizade geceleri. Caddesi. Katılmamak için kendimi zor tutuyorum, yemin ediyorum. Katılmayacağım inşallah. İnşallah katılmayacağız abi. Katılmamak için zor tutuyorum. Aşklar hep yalan dolan. Sonu hep acı hüsran. Abi katılmamak için zor tutuyorum, kapa. <laughs> Katı- Şimdi ben söyleyeceğim. Galatasaray istediği kadar telif atabilir. Bütün para kazanmalarımı alabilir. Her şeyimi alabilir. Hiç sıkıntı değil. O yüzden başka bir şey olsa açmam yani. Kazanan biz olalım her zaman. Sıkıntı değil o yüzden arkadaşlar. Sonuna kadar cimbom. F M yirmi iki mobil reklamlarını hemen yapmışlar ya. Taktikler değişti. Takımın alışması biraz zaman alacak. Değiştiği için.
O yüzden böyle biraz sıkıntılı dönemler geçirebileceğiz. üç tane taktik var yani. Oğlum şaka maka Şampiyonlar Ligi'ne gidiyoruz lan. Vallahi. <laughs> Oy. Matias Arezo. Boru. Boru Arezo. Orkun Nelson. Boşta kalan top olmadı. O zaman o zaman bir dakika. Oo, başlıyoruz. Kafamız çok güzel. Hadi.
Sen o ekibi hep buraya getiriyor ha. Ha? Bak futbolcular gelsin yine şey yaparız. Ama orada da bak. İzle.
İşte bu. İşte bu. Beyoğlu aşık sana Cimbombo. iki sıfır. Oo, <laughs> kafamız çok ciddi mi diyorsun? Verari ciddi, Mustafa Korkmaz. dört ayda döndür bu çocuğu. İlk yarıyı kapattı Bünyamin. Oo, daha playoff yolunda bu var ya. Bu ne ne playoff'muş lan bu böyle. Moralim çok kötü bozuldu yalnız Bünyamin Balcı'ya olandan sonra. Gökten aferin oğlum. Gelişeceksin oğlum ya. Seni herkesin yüzünü kara çıkartacaksın oğlum. Ah, ah Bünyamin Balcı be. Geçelim Karagümrük maçına. Camiada moraller bozuk. Bünyamin Balcı'nın geçirmiş olduğu operasyondan dolayı. Ya Brahim Diaz'ı yedeklere atacağım da. Bu takımın striker'ı her zaman Gustavo'dur abi. otuz üç. Bu, bak bu üçlü her zaman benim favori üçlüm bu. Ee, diğerlerini bilmem. Şimdi Morutan'la başlıyoruz. Kerem, Arezzo zaten her maç on bir. Mustafa'yı falan mahvetti. <coughs> Mustafa'nın bonservisini alır mıyım emin değilim.
Bünyamin'den dolayı biraz hafif bir tık moraller bayağı bozuldu aslında, bakmayın. O kadar para baydık. Kötü oldu. Victor Nelsson. üç puanla başlarsak çok efsanevi güzel olur. Efsane mi efsane güzel olur hem de. üç puanla başlamak istiyorum hadi. Kerem harikasın. Kerem. Kerem. Morutan. Kerem ve Morutan. Bu akşam da böyle bir organizasyon bekliyorum sizden. Gol gol hiçbir şey yok. Temiz gol. Temiz. Hocam. Boye orada öldü ya. Bir şey verirsin ona da artık. Hah. Nelson mı ne alaka lan? Penaltıcı yapmadım ki. Soğukkanlıymış ama. Helal. Hat-trick mi? Ne oluyor amına koyayım? Aha. Nelson hat-trick yaptı. Victor Nelsson hat-trick <laughs> yaptı. Ne oluyor? Ha, bir dakika, Nelson'a penaltıyı vermedim de şey açık. İki gol atana penaltı olursa penaltıyı ona attırma açık. Tamam. Tamam tamam, o özellik açık. Hat-trick yapsın diye. Yalnız fark ettiyseniz hiç değişiklik yapmadık maç. Benim fazla öyle değişiklik yapma huyum yok aslında ya. Tam belki maça biraz etki edebilir ama ne bileyim yapmıyorum ben. Kaan da girsin oynasın, lig ilk maçına çıksın takımla.
Ya öyle bir şeyim yok benim. Gideyim değişiklik yapayım falan. Zaten takım da iyi, iyi, iyi gidiyor. Ellemek de fazla istemiyorum. Evet, Mbaye Diagne bu akşam ilk on birde. Ya Diagne'yi ben zaten bütün forvetlerden önde görüyorum şu anda. Halil'den de Muhammed'den de önde görüyorum. O yüzden doğru karar diyorum. Güzel başladık lige. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Üzücü olaylar da oldu ama maçları kazanıyoruz en azından. Ee, Moskova'yı da yenersek Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Görüşmek üzere.